Yağmurlar yağmakta bulutlar üstüne geçen ve yeşile dönmekte yeryüzü. Yeni hayatların doğuşu bu. Bir ümit kıvılcımı bu. Yakıyor adeta. Bugünler geçivermekte, yarınları fethetmeliyiz. Yarınları. Geçivermekte an, gün. Yetişmezse sonra bu ömür, bir günün zaferinden yoksun kaldığı vakit dayanır mı sanırsın bu can, bu yürek? Günleri günlere katmak gerek. Eksik olmamalı, kopuk olmamalı hiçbir vakit. Hiçbir an, hiçbir an yenik düşmemeli yarına. Hiçbir an yenik düşmemeli yarına. Yağmurlar yağmakta bulutlar üstüne geçen ve yeşile dönmekte yeryüzü. Yeni hayatların doğuşu bu. Bir ümit kıvılcımı bu. Yakıyor adeta. Bugünler geçivermekte. Yarınları fethetmeliyiz. Yarınları. Geçivermekte an, gün. Yetişmezse sonra bu ömür, bir günün zaferinden yoksun kaldığı vakit dayanır mı sanırsın? Şimdi, evet şimdi kanat olmak, kol olmak zamanı, baş olmak, düşünce olmak zamanı, yürek olmak, gönül olmak zamanı. Zaman, zaman bizim için, şimdi zafer anı. Hiçbir an yenik düşmemeli yarına. Zaman, zaman bizim için, şimdi zafer anı, zafer anı. Evet, hiçbir an yenik düşmemeli yarına. Bu güzel şiirinden dolayı kıymetli eşim Güler Hanım'a da teşekkür ediyorum. Evet, bir 10 yıllık mazisi var bu şiirin. Küçük ama çok özlü bir şiirdir. Gerçekten biz hep erteleyen bir milletiz. Bekliyoruz. Yarınları da düşünüyoruz ama yarınları düşünürken çoğu zaman erteleyen, öteleyen, ancak çoğu zaman da ne oluyorsa hep erteleyen ve biz istediklerimiz şeyleri gerçekleştirmekte Maalesef uygulamaya, eyleme dökemeyen bir topluluğuz genelde. Onun için hiçbir an yenik düşmemeli yarına diyorum. Bu güzel bir şiir tadında öneri ve aslında gençlerimize ve ailelerimize bir istekti. Lütfen hiçbir şeyimizi ertelemeyelim. Behçet Necatigil'in dediği gibi sevgileri yarınlara bırakmayalım. Çocuklarımız sınavlara gidiyorlar. Sevgiye de ihtiyaçları var. Dostluğa, efendim bir ortama, sohbet, muhabbet ortamına da ihtiyaçları var. Çocuklarımızın bu isteklerini göz ardı etmeyelim. Sevgileri yarınlara bırakmayalım. Ne diyordu? Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden. Evet, işler bitmiyor çünkü. Onun için ne olur bu süreçte? Evet, yarınlara bırakmayalım. Hiçbir an yenik düşmesin yarınlarımıza.